İnsanın ruhunun en karanlık dehlizlerini kalemiyle aydınlatan bir yazar, Fyodor Mihayloviç Dostoyevski.
Ne kadar çok anladıysam o kadar derinlere battım. Sıkıştım kaldım. Öylesine güzel bir gökyüzünün altında bu kadar kötü insan nasıl yaşayabiliyordu?
1821'de Moskova'da doğan Dostoyevski, genç yaşta edebiyatla tanıştı. İnsancıklar adlı ilk romanıyla büyük ilgi gördü. Fakat siyasi fikirleri nedeniyle tutuklandı, idama mahkum edildi, tam kurşuna dizilecekken cezası sürgün ve kürek cezasına çevrildi. Bu travma onun yazarlığını derinden etkiledi. Hapishane yıllarından sonra yazdığı Suç ve Ceza, Budala, Ecinniler ve Karamazov Kardeşler gibi eserleri insan ruhunu ve ahlaki çatışmaları en çarpıcı biçimde yansıtır. 1881'de hayatını kaybeden Dostoyevski, hala dünya edebiyatının en güçlü kalemlerinden biri olarak okunmaya devam ediyor.
Namuslu olmak sizi diğer insanlardan üstün yapmaz. Övünme hakkını vermez. Zaten herkes yaşadığı sürece namuslu olmak zorundadır.